Geçtiğimiz Ağustos ayında Faisal Khan'ın yaptığı basın toplantısı herkesi şok etti. Kameralar karşısında net ifadelerle "Bugün buradayım çünkü ailemle bütün bağlarımı kopardığımı duyurmak istiyorum. Onlarla hiçbir ilgim yok" dedi. Faisal'ın iddialarına göre iki bin beş yılında Aamir Khan yaklaşık kırk korumayla onun evine geldi ve mental olarak dengesizsin diyerek onu alıp kendi evine götürdü. Faisal, "Aamir beni zorla alıkoydu ve bana rızam olmadan ilaç verdi. İlaçlar yemeklerime karıştırılıyordu. Günde yirmi saat uyuyordum" iddiasında bulundu. iki bin sekizde mahkemeye başvuran Faisal kazanılan dava sonucu özgürlüğüne kavuştu. Hakim normal bir insansın kararını verdi. Temiz bir sağlık raporu aldım dedi. Aamir Khan ise bu iddialara "Faisal benim kanım, onun sağlığı her şeyden önemli" diyerek yanıt verdi. Peki Aamir bu iddialara neden net cevap vermiyor? Acaba sessizliği Bollywood'un karanlık sisteminden gelen bir tehdit mi?